Bu videoda login işlemi için hata gösterimini yapacağız. Bunu sign up için de yapabilirsiniz. Hatalı işlemleri yakalamamız gerekiyor. Yetkili ekle sign up işlemi içindi. Yetkili girişte login işlemi içindi. Tabi hataları GraphQL error kullanarak yakalamak en doğru çözüm olacak. O yüzden buraya GraphQL paketleri içerisinde bulunan GraphQL error'u, evet şöyle GraphQL error'u import ediyorum. GraphQL error'u kullanacağız. Nerede kullanacağımızı zaten bir önceki videoda göstermiştik. Bizim eğitmen yoksa ve parola yanlışsa GraphQL error'u kullanıp hata fırlatmamız gerekiyor. Yetkili ekle içinde kullanabiliriz demiştik. Yetkili girişte yetkili yoksa ya da şifreler birbiriyle uyuşmuyorsa, uyuşmadığı zaman neresi çalışacak? Buradaki if bloğu çalışacak. If bloğundan sonra throw new error diyebiliriz. Tabi GraphQL error'u kullanacağımızdan dolayı GraphQL error diyelim. İçerisine de mesajımızı yazalım. Parola yanlış olsun şimdilik. Evet, burada bir if'imiz daha var. Yetkilinin var olup olmadığını gösteren bir if'imiz. Throw new GraphQL error diyeceğim yine. Burada da yetkili bulunamadı. O yüzden yetkili bulunamadı diyelim. Error'ları fırlatma işlemini şemada yaptık. Bu error'ları yakalamamız gerekiyor. O yüzden login sayfasına geliyorum. Use mutation anında yetkili girişin yanına bir virgül süslü parantez açıyorum. Error olduğu zaman error doldurulacak. Error doldurulduğunda ben error mesajı nerede göstereceğim? Butonun hemen altında gösterebilirim. Süslü parantez açtım. Error varsa diyorum. Varsa bir P etiketi oluşturalım. Ve P etiketinin içerisinde error nokta mesajı yazdıralım. Bu P etiketimizin de class name olsun. Yazı rengi yani text rengi text danger olsun. Şimdi giriş yapalım. Login içerisinden Luffy diyorum. Test 1 2 3 dedim. Giriş dedim. Gördüğünüz gibi parolası yanlış olduğu için, kullanıcı var olduğu için, daha doğrusu yetkili var olduğu için parola yanlış dedi. Burada da hataya düştü. Ben ardından olmayan bir yetkili aramak istiyorum. Giriş dedim. Yetkili bulunamadı dedi. Evet, giriş yapalım peki. Ne olacak? luffy@gmail.com dedim. Test 1 2 3 4 nokta diyorum. Düzgün bir şekilde giriş yapmayı denedim.
Yanlış yazarsak kullanıcıyı gördüğünüz gibi yetkili bulunamadı dedi. Giriş yap dedim. Giriş yaptık. Sayfamız yenilenerek giriş yaptığı için burada üye ol ve giriş butonları kayboldu. Sadece çıkış butonu var oldu. Çıkışa bastığımızda da bizi sign up sayfasına yönlendirdi. Üye ol ve giriş butonları geldi. Tabi bu işlemler login işlemlerinde beklediğimizden dolayı loading'i de ayarlayalım. Loading'i içerisinde error alanının tanımlanan yerinde loading de bize bildiriliyor. Eğer loading geliyorsa spinner'ı gösterebiliriz. Spinner işlemi için de buraya önce import dememiz lazım. Import spinner diyorum. Components içerisindeki spinner'ı aldım. Return'ün hemen öncesinde if loading diyelim. Loading varsa bize spinner'ı döndersin. Evet. Spinner dedik. Props ekleyebiliyorduk. Props'umuzun adı tip'ti. Ben buna grow diyeceğim ve grow spinner'ı oluşturtacağım. Evet, buradan Frankie diyelim. Üye ol diyorum. Bu hataya düşmekten yorulduk. Giriş yap diyelim. Giriş dedim. Spinner'ımız oluştu. Yetki bulunamadı dedi. İşlem devam ederken bizim spinner'ımız çıkıyor. Giriş yap dedik. Yetkili bulunamadı dedi. Frank yetkilimiz yokmuş. luffy@gmail.com dedim. Giriş yap dedik. Spinner oluştu ve bizi ana sayfaya yönlendirdi.